Videoya geçmem lazım. Bayağıdır çekmediğim için bir heyecanlandım herhalde. Herkese merhaba. Bugün birlikte saçlarımı boyayacağız. Ama çok değişik bir renge boyayacağım. Bana göre değişik. Ne rengine? Şaka yaptım tabii ki de. Bu karalıkla sapsarı olamam. Çingene benzerim aynı. Patlıcan moruna boyayacağız. Ama komple değil tabii ki de. Sadece uçlarını boyayacağız. Neden kuaföre gitmiyorsun Kübra derseniz eğer, para yok. Yani o kadar para verilmez. 450-500 lira bir saça boyamaya yani. Şurada en fazla kullanabileceğim şunu benim bir ay falan, belki o kadar bile değil. Çabuk akan boya bunlar. Niye ben o kadar para vereyim? Keriz miyim ben? Dedim ve boyaları aldım, gratisten geldim, evde yapacağım. İnşallah yakmam. Saçlarımı çok korkuyorum o yüzden ama saçlarım şu an kendi doğal haliyle siyah ama ben bu durumdan çok sıkıldım. Dedim ki bir değişiklik yapayım. Herhalde psikolojim bozuk benim o yüzden. Çünkü kadınlar psikolojisi bozuk olduğu zamanlarda genelde değişiklik yapmak isterler. Normalde de şey düşünüyorum ha, yani hep diyorum ki abi hiç <clears throat> doğal saçlı kız yok, kadın yok yani. Diyor diyen ben. Kalktım saçlarımı mora boyuyorum. Yani daha marjinal bir şey olamaz herhalde. Evet, öncelikle saçlarımızı açacağız. Ondan sonra da patlıcan moruna boyayacağız. Niye palette aldın derseniz, valla denk geldi. Yani ben Koleston'un Kızıl Violet diye bir rengi var. Onu alacaktım aslında. Gittim gratis'e iki kere gittim. İkisinin iki kere, iki seferde de yoktu. O yüzden dedim ki artık yani bu durumu ertelemeyeyim. Elime ne geçerse yapayım. Patlıcan moru biraz daha istediğim gibi bir tarzmış gibi geldi. Ve yapacağım. Hadi gazamız mübarek olsun. Dua edin bana. Başıma kötü şeyler gelmesin. Güzel saçlarım bozulmasın. Paketi açıyoruz şimdi. İçinden böyle bir şey çıktı. Çok heyecanlıyım. Bu ne? Bilmiyorum. Renk açıcı krem. Ultra sarı renk aktifleştirici. Boyama sonrası bakım kremi. Ve de bir kullanma talimatımız var. Bunu açacağım. Yani gerçi bunu ondan sonra yapacağım. Bunun için de birleştiriyoruz sanırım. Hemen hızlıca oralara gelelim. <clears throat> Ağzında bir tane kapak var, tamam mı? Diyor ki işte şunla bastırın içine girsin. Ondan sonra da geri çıkartın diyor. Allah aşkına ben bunu nasıl geri çıkartayım? Yani palette hangi kafayı yaşıyorsun? Kalsın içinde, ne yapayım ya? Neyse.
Sonra şu ultra sarı renk aktifleştiriciymiş. Böyle bir kesme yeri var. Ama hiçbir şekilde kesilmiyor. Onu böyle içine dökün diyor. Bu toz halinde olan bir şey. Bir kere sarmak, yani böyle açmak için kullandığınız şeyi bir daha saklayıp da kullanmayın diyor. Zaten bir daha inşallah kullanmam. Normalde ben şey düşündüm. Dedim ki bunların hepsini bu içine karıştırmayayım. Hepsinden parça parça alayım. Saç boyama kabına koyayım falan diye düşündüm ama ölçüsünü bilemem ki şimdi. Yanlış bir şey de yapmayayım dedim. Her yer toz oldu. Saçlarımı da böyle bağladım ben. Ay. Heh. Bir de bunu koyuyoruz. Bu ne? Renk açıcı krem. Bunu da ters kapağını ters çevirip bastırıyoruz. Şu pıt seslerine falan bayılıyorum. Çıt pıt seslerine. Bunu da içine döküyoruz. Evet, hepsini içine boşalttıktan sonra şununla kapatıyorum. Birazcık kirlendi. O sırada da eldivenimi takayım. İçinden böyle küçük minnak bir poşette eldiven çıkıyor. Poşet eldiven yerine plastik eldiven koysalar keşke. Bunlar o kadar da sağlam olmuyor. Ve karıştırmaya başlıyoruz. Bildiğin işte saç boyama şekli. Yani saçlarınızı boyarken de birazdan yapacağız yine böyle homojen bir hale getiriyoruz. Aynı şekil, aynısı. Hiçbir fark yok. Şimdi ben bunu çalkalayıp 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 geliyorum. Bu kadar yeter ağzındaki. Hey! Ay yazıyordu orada. Ay saçıma gelmiş. Bir saniye. <clears throat> Gördünüz başıma gelenleri. O yüzden ağzını açarken lütfen dikkat edin. Kullanma talimatında yazıyordu ama ben tabii çok da şey yapmadım. Şimdi saçımdan bir tutam alıyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, şöyle alüminyum folyolar yaptım ben, böyle kestim. Onlara böyle koyacağım. Sonra bunu böyle dökeceğim. Fırçamla da yayacağım.
Aynaya bakıyorum buradan. Ya da şöyle de yapabilirim aslında. Ne oluyor? Ortalık karıştı. Hatta şöyle yapayım en son. Ay gözüm yandı. Hı. Bismillahirrahmanirrahim. Ya aslında var ya saç boyamak çok saçma. Çünkü saçın doğal pigmentini bozuyorsun. Doğal rengini bozuyorsun aslında. Gereksiz bir şey işte ama ne bileyim toplumun dayatması mıdır diyeyim, ne diyeyim artık. Sanki mecburmuşuz gibi. Hepimiz saçımızı başımızı boyuyoruz. Gözüm yandı. İnşallah yanlış bir şey yoktur. Kuaförde de mi böyle oluyor acaba? Ben hiç kuaförde saçlarımı boyatmadım ha. Harbiden. Fakir miyim neyim ben? <clears throat> Yeter mi bu kadar acaba? Bilmiyorum ki. Biraz daha süreyim. Benim en büyük hayalim saçlarımı gri yapmaktı da. Şimdi artık modası kalmadı. O yüzden yapmıyorum. Yapmıyorum. Ay Abuzer geldi. Abuş gel anneciğim. Gözlerim yandı. <clears throat> Şimdi ben siz yokken birazcık yaptım. Ama sanırım ben bağlamayı yani alüminyum folyo ile bağlamayı beceremiyorum. Şöyle bolcana döktüm. Kamera açınca sakarlık oluyor. Kamera olmayınca işte sakarlık yapmıyorum aslında. Şu aynamı da biraz çevireyim. Saçlarım böyle kas katı kesilmiş gibi hissediyorum ya. Saçlarım da incecik yapıyor zaten benim. Hı, dökülme lütfen. Acaba nasıl açılacak saçlarım? Onu da çok merak ediyorum. Bu arada benim yüzüm hep sivilce basmış ya. Ay sanki hemen uçlardan açmaya başlamış ha. Ya beceremezsem. Gider siyah boya alırım. Komple siyah boyarım, ne yapayım.
30-45 dakika falan bekleyin diyor da bence o kadar beklemeye gerek yok. Bu arada ben saçlarımı bakım maskesi yaptım önce. Ondan sonra bu işlemi yapıyorum. Onu da size göstereceğim. Kokonatlı bir saç maskesi. Etkili olduğunu bilmiyorum. İlk defa aldım, kullandım. Şu işlem bitsin, göstereceğim sizlere. Vallahi ben şimdiden sıkıldım ha. Yani kuaför olamam herhalde ben. Çok sıkıcı. Oturup televizyon izlemek istiyorum ben. Şimdi arkaları nasıl yapacağım? Arkaları nasıl yapacağım? Öyle bir kimyasal ki şimdi üstüme dökülmüştü. Ben peçeteyle sildim ama gitmemiş ve köpürdü. Ben de durumlar şu an bu şekilde. Hepsini bitirdim. Biraz kaşımın oraya geldi ki en büyük korkum da buydu. Yıkadım buraları. Şunu tokayla arkaya doğru götürdüm. Aslında bunu da götürsem iyi olacak. Bekleyeceğim 20 dakika kadar falan. Yani yaparken zaten 10-15 dakika gitti diye düşünüyorum ilk yaptıklarıma falan. Şuralardan başlayacağım açmaya. 20 dakika bekleyeceğim. Ondan sonra bakalım nasıl olacak. İnşallah güzel olur. 20 dakika sonra görüşmek üzere. Açtım. Yani folyoları çıkarttım. Şöyle yakından göstereyim dedim. Işıklı bir yere geçtim. Biraz saçlarım yıprandı belli. Yani böyle sert sert. Bir 10 dakika daha böyle bekleyeceğim. Son kalan oksidasyonu da koydum. Şuralar çok güzel açıldı. Onu da koydum. Bu şekilde bekleyeceğim. Sonra da yani o sırada da bir küçük yemek yiyeceğim. Böyle azıcık bir şey. Sonrasında da bakacağız nasıl olacak. Tekrardan geldim. Saçlarımı yıkadım. Bir saniye kamerayı düzelteyim. Akşam oldu, o yüzden pek güzel çıkmayacak. Yani bazı yerleri çok güzel açıldı. Bazı yerleri bok gibi açıldı. Aslında böyle de yakıştı bana. Neyse, boya akınca böyle kullanırım artık. Çingen gibi. Şimdi saçlarımızı artık boyayacağız. Çok şükür bu seviyeye gelebildik. Şimdi ne var? Oksidasyon kremi, saç boyası, boyama sonrası zengin saç bakım maskesi ve eldivenimiz var. Hemen eldivenlerimizi takıyoruz ve başlıyoruz. Çünkü artık akşam oldu, yeter artık. Ben çok yoruldum. Bugün dinlemek istiyorum.
Artık ne kadar dinlenilebilirse. Şimdi öncelikle şu kapağı açalım. Oksidasyon kremimizin. İnşallah güzel bir sonuç elde ederim. İnşallah tutar. Yani en azından açıcı gibi olmasın. Toplamda kaç dakika bekledim açıcıda? 1 saat. Tam 60 dakika falan bekledim. Normalde 30 veya 40 dakika diyordu. Benim saçlarım siyah olduğu için geç açılır diye düşünerekten o kadar bekledim. 20 dakika fazladan bekledim ama yine de tabii ki de öyle bir amşan bir açılma olmadı. Aslında şu an kuaförde olsaydım bir kat daha açıcı geçerlerdi diye düşünüyorum. Mesela şuralara bak, hiç olmamış. Aslında olmuş ama yakından bakınca belli oluyor. Bok gibi alacalı bir saçım olmuş. Ama o zaman ne olacaktı? Saçlarım yanacaktı. İyi ki de kuaföre gitmemişim. Gitmem de zaten o kadar para verilmez. Manyak mıyım ben? Neyse ben bunu bir doldurayım içini, çalkalayayım. Rengi de çok tatlı bir renk. Hemen geliyorum. Evet. Fakirlerin işi olan evde saç boyamaya başlayalım. Tamam zaten. Tamam. Şimdi diğer eldivenimi de takıyorum. Bu arada benim böyle bir saç boyama kabım falan var ama kullanmayacağım. Saç boyama fırçam var. Onu da getireyim. Bir saniye. Ay, elim ayağım birbirine girdi. Saçlarımı iki yandan ayırdım. Şöyle çalkalayayım. Evet, açtık kapağını. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Rengi çok tatlı. Şurada. Fırçayla. Üstüm batsın, sıkıntı değil. Eski bir tişört zaten. Özellikle böyle bir şeyler yaptığınız zaman sevmediğiniz, işe yaramayan eski şeylerinizi kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bunu sürmek hiç güzel değil bence. Aa, her yer şey olacak. Dur şunu şöyle serelim. Sonra ev sahibim beni kovar. Sonra diğerini alalım. Allah korusun bazı yerlere sarı kalırsa resmen rezil olurum. Yarın da işe gideceğim. <gasps> Allah'ım sen koru. Öyle bir şey olmasın lütfen.
Buralar bir de bulaşan boyalar asetonla çıkıyor bu arada, haberiniz olsun. Nedense bu sarılar ayrı bir hoşuma gitti. Eskiden şey vardı, modaydı hatta. Yeni evlenen kızlar kapalı da olsa açık da olsa saçlarını sarıya boyardı. Sanki evliliğin en büyük şartı sarı olmak gibi. Sabahları kocanın sizi sarı saçlı görmesi lazımmış gibi. Saçlarını sarıya boyarlardı. Esmer de olsa, sarışın da olsa sapsarı yaparlardı. Platin sarısı falan. Çok saçma geliyordu bana. Niye öyle yapıyordunuz acaba? Evet, devam ediyoruz. Boyamanın ertesi gününden herkese merhaba. Aldığım sonuçtan aslında memnunum. Üstler biraz daha patlıcan moru oldu. Şöyle. Uçlar bir tık daha koyu aslında. Fazla açılmadı zaten, siz de gördünüz dünden. Ama ben sonuçtan memnunum. Yani korktuğum gibi olmadı. En azından saçlarım yanmadı. İşte kopma olmadı. Tabii ki de boyamanın verdiği bir sonuç ile yıpranma oluyor. Saçlarım yumuşacıktı benim normalde ama şimdi semsert. Artık bakımı nasıl yapacağım bilmiyorum. Boyadığıma pişman oldum biraz. Çünkü benim saçlarım daha güzeldi aslında. Siyahtı, kendi rengi çok güzeldi ve yumuşacıktı. Şimdi bunu uğraştığım için de pişmanım aslına bakarsanız. Ama olsun. Bir değişiklik, arada değişiklik iyidir. Siz de isterseniz saçlarınızı uygun fiyata boyayabilirsiniz. Yani kuaförlere 450-500 lira vermenin hiçbir mantığı yok. Onun da yapacağı işlem buydu zaten. Hatta biraz daha açmak için uğraşacaktı ve saçlarımı mahvedecekti, yakacaktı, kopacaktı belki de. O yüzden farklı bir renk komple siyah da yapabilirim. Ay yeter, sus! Burada çok ses var.